Herkese merhaba, Gökhan ben. İnşallah iyisinizdir. Gömlek giydim sizin için. Şey aklıma geldi bu gömleği giyerken. Ee, annem hep beni eleştirirdi. Hmm, İş görüşmelerine güzel giyinmiyorum diye. İşte hep aynı gömleği giyerdim. Mavi, üstüne beyaz çizgileri olan bir gömlek ve kot pantolon giyerdim altına. Annem hep kızardı bana. Neden e, daha özenmiyorsun diye. Ben de hep şey derdim anneme. Anne, beni işe alacak insan, kişi ne giydiğime bakıp almamalı. Yeteneğime, bana, karakterime ne katabileceğimi düşünerek beni işe almalı diye söylerdim. Kimse almadı işe. Birincilikle üniversite kazandığım halde dünya çapında hocalarım vardı. Böyle çok tanınmış, şu anda çok tanınan ve Amerika'da bazı üniversitelerde hocalar. İşte Gökhan çok iyi yere geleceksin, elin çok iyi, gözün çok iyi görüyor falan dediler. Ama işe alınmadım dediğim gibi. İyi ki de alınmamışım. Şu an ağırlığımca altın verseler başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. İstemem de, Allah da yaptırmasın. Ee, bu gömleği giyerken aklıma o geldi. Sizinle de paylaşmak istedim. Hiç hoşlanmamama rağmen ütü yapmaktan ütüledim. Ne kadar becerdim bilmiyorum. Yani sizin de sevdiğinizi düşünmüyorum ütü yapmayı. Aslan burcunda kaldık. Aslan burcunu anlatacağım. Başak burcunu anlatacağım bugün. Aslan ve Başak'ı. Ve hızlı hızlı bitirmeyi planlıyorum Aslan burcunu. Gene e, diğer Venüslerde olduğu gibi e, yapacağım. Şu da aklıma geldi. E, bu gömleği giyerken bunu da anlatayım. Bir e, harita bakmıştım. Dünya tatlısı bir kadın. Hmm, Şu an hangi şehirde olduğunu hatırlamıyorum ama sanırım hmm, Ege bölgesindeydi ama kıyı Ege değildi. İç Anadolu'da olabilir, emin değilim, bilmiyorum. Bir şehirdendi. Beni aradı. Nasılsın, iyi misin dedi. İyiyim, siz nasılsınız dedim. Sonra işte Gökhan'cığım dedi. İlk videolarımda bu kadar şey değildim ama nasıl söyleyeyim? Giyinme, giyinmeme dikkat etmiyordum ama dediğim gibi tüm hırsım meğerse annemin eleştirileri, hani dedim ya Gökhan iş görüşmelerine giderken güzel giyin, işte hocalarımın demesi, şu kafamı da bir ayarlayamadığımı düşünüyorum ama e, Hocalarımın da demesi iş yeteneklisin falan filan iş olmamıştı. Ee, tüm hırsımı meğerse astrolojiye saklıyormuşum. Hiç farkında olmadan zaten hayat beni bu noktaya getirdi. Dediğim gibi ve e, giyimim, kuşamım, insanların ne dediğine aşırı önem veriyorum. Kadın e, şey aradı beni, dünya tatlısı bir kadın. E, Gökhan'cığım dedi, işte saçlarını yıkadım çıktım yapma, penye giyme, gömlek giy, daha kendinden emin ol. Ama Şiron videolarımda gerçekten süper heyecanlıydım ve Şiron videolarında evet saçımı yıkayıp penyemi giyip kamera karşısına geçtim. Çünkü heyecanımı, aşırı heyecanlanmıştım o ilk videolarda. Zaten görüp de anlamamak mümkün değil. O heyecanımı dizginleyebildiğim anlarda direkt kameranın karşısına geçip ha şimdi kendimi iyi hissediyorum, dur anlatayım moduyla anlattığım için ne giydiğime, saçıma falan bakmamıştım. O kadın şey demişti bana, Gökhan'cığım demişti, işte giyimine kuşamına dikkat et, gömlek giy, saçını yıkadım çıktım yapma, dışarıdan koyun sesi, çocuk sesi gelmesin. Şiron videolarında çocuk sesi falan var çünkü çok çocuk var bizim mahallede. Tam evin karşısında park var. Böyle söylemişti bana. Hatta o konuşmadan sonra gömlek giymiştim ve teşekkür etmişti bana onu dinlediğim için. Ama şöyle bir durum var. Tabii ki beni düşündüğü için çok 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 minnettarım. Sadece ona değil, herkese. Çünkü haritasına baktığım, konuştuğum insanlar eğer sosyal medya işi yapıyorsa seve seve hiçbir ücret almadan bana yardım edeceğini söylediler. Ne giymem gerektiğine, nasıl davranmam gerektiğini söyleyenler oldu. Nezaketen teşekkür ettim ama tabii ki ne giyeceğim benim doğamla alakalı ve saygımla ve şu ana gelene kadar geçmişte yaşadıklarımla alakalı. Zaten içimden gelen en iyisini yapmak. En iyisini yapmak. Böyle, böyle bir konuşmak istedim. Şey diyorlar bir de bana, astroloji anlatmasan bile sadece konuş biz dinleriz dedikleri için de gaza gelmiş olabilirim. Gazla çalıştığım için hafiften. Ee, neyse Aslan Burcu'na, Venüs Aslan'a geliyorum. Venüs Aslan, ilk önce diğer Venüs videolarında olduğu gibi anlatayım. Venüs bir haritadaki, doğum haritasındaki en hassas göstergelerden biri. Ee, haritanın Hangi evinde olduğundan tutun da hangi gezegenle açısı var, sağ, kavuşumu varsa açının türü, Şiron'la açısı, sabit yıldızla açısı, asteroidle açısı, hatta güneşin neresinde olduğuna bağlı olarak çok ciddi şekilde etkileniyor. Çok hassas bir gösterge bence Ay ile birlikte en hassas iki gösterge Venüs. Bu yüzden sadece Venüs'ün Aslan'da olduğuyla olmasıyla ilgili bir yorum yapacağım. Kabataslak diyebiliriz. Ve gene diğer Venüs videolarımdaki gibi e, interneti açsanız ya da bir astroloğun yazılarına baksanız Venüs Aslan için ne söylenecek gibi şeylerden bahsedeceğim. Daha sonra benim tecrübelerim, ne düşündüğüm ile ilgili yorum yaparak konuyu kapatacağım. Böyle. <clears throat> Şimdi Venüs Aslan, Aslan beşinci evin e, burcu ve beşinci ev nedir? Flört, ateş burcu bir kere Aslan. Flört, e, konuyu biraz dağıttığımı hissettim. Beşinci evin, yani şu eğlence bile, ya bir eğlence mi diyeyim artık, şu kadar konuşma bile sanki işimdeki ciddiyeti bozduğumu düşündürdü bana. Ne kadar garip değil mi? Oğlağım, Satürn'üm onuncu evde. Güneş Satürn karem var. Satürn'le ilgili daha haritamı anlatırsam bana şey acıyabilirsiniz. Neyse, beşinci evin konusu. beşinci ev Aslan'ın evi ve beşinci ev nedir? Aşk, eğlenmek, sahnede olmak, kendini göstermek, çocuklar, spekülasyon, şans, bence spor da beşinci evin konusu. Daha birçok şey eklenebilir beşinci eve ama ilk birkaçı nedir derseniz aşk, flört ve kendini göstermek ve çocuk diyebilirim. Ve ateş burcu. Şimdi Venüs Aslan'da olduğunda şöyle derler. Araştırsanız görebileceğiniz şeyler. Enerjik insanlardır, dikkat çekmeyi severler, aşkta tutkuludurlar, kıskanmazlar, çok kıskanç değillerdir, İstediklerini elde etmeyi severler gibi şeyler söylenebiliyor Venüsler için. İddialılardır falan. Benim tecrübeme göre Venüs Aslan'da kısmen bence rahat bir yerleşimde. Venüs Aslan'da. Venüs Aslan kişileri bir kere bir Venüs, eğer profesyonel olmayı planlıyorsanız astrolog olarak bir Venüs Aslan size gelirse ve kıskanç değilsin canım sen dersen size güler, gülebilir ya da garip cevaplar, ters cevaplar verebilir. Çünkü Venüs Aslan eğer bir şeyi sevdi, gerçekten sevdiyse E, bu sevgilisi de olabilir, arkadaşı da olabilir, çocuğu da olabilir. Hatta ben e, evcil hayvanlarını da buna katıyorum Venüs Aslan kişilerinin. Son derece sahiplenici ve kıskanç. E, kısman, kıskanmak burada çok, e, nasıl söyleyeyim, koruma kafasıyla yaklaştıkları için böyle bir durum söz konusu. Kesinlikle çok sahiplenici ve e, dediğim gibi çocuklarını, hatta evcil hayvanlarını bile severken hoşlanmadıkları biri seviyorsa, hatta hoşlandıkları bile biri bile seviyorsa çok mutlu olmazlar. Bir koruyucu, koruma özellikleri her zaman vardır Venüs Aslanların. Onun dışında Venüs Aslanlar'da benim gördüğüm e, cömert insanlar. Kesinlikle mesela bir yere oturduklarında arkadaşlarına seve seve her şeyi ısmarlarlar. Yemese bile masanın donatılmasını isterler. Ee, bir şeye ihtiyacı varsa birinin, bu para da olabilir, eşya da olabilir, verebiliyor. Geri almadan da verebiliyor, ödünç de verebiliyor. Yardım etme özelliği var sevdiği kişilere Venüs Aslan'ın. E, Aşkla ilgili kısma gelirsek, e, gönül işiyle ilgili kısma gelirsek, Venüs Aslanları ben Venüs Akreplere çok benzetiyorum. Ne alaka diyeceksiniz. E, Çok tutkulu sevdiklerini düşünüyorum. Bu biraz da Aslan'ın ateş burcu olmasıyla da alakalı. Çok tutkulu seviyorlar ama e, o tutku ateşte yana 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 bitebiliyor. Bu e, ateşin neyle harlandığıyla alakalı. İlişkiyi neyle, ilişkinin dinamiğine ve neyle bu ateşi canlı tutuyorsun? Bu çok önemli. Bir Venüs Aslansan. E, cinsellik çok önemlidir Venüs Aslan için ve birlikte olduğu kişiyi, kişinin e, garip bir şekilde çok sağlıklı ve güçlü görünmesini ister. E, Venüs Aslan kadını için özellikle hastalanan, e, ne bileyim sık sık grip olan e, bir erkek onun gözünde çok gerçek erkek figürü gibi değildir. Güçlü, e, uzun boylu, geniş omuzlu, uzun boylu değilse bile e, sağlıklı görünen ve yapılı erkeklerden hoşlanır. Hmm, İlişkinin dinamiğinden bahsediyordum, o ateşten bahsediyordum. O ateş sönebiliyor Venüs Aslan'da. Ufaktan terlemeye başladım. O ateş sönebiliyor. İşte bu ateşi neyle canlı tut, bu ateşi neyle canlı tuttuğunuz çok önemli Venüs Aslan'da. O ilişkinin dinamiği eğer cinsellikse, beğeniyse, anlam veremediğiniz kıskançlık ve sahip olmaysa, ki sahip olma Venüs Aslanlar'da en az Venüs Akrepler kadar var. Sahip olduğu kişinin elinden alınması kesinlikle çok canını sıkar Venüs Aslan'ı, ya da o, o ihtimal bile rahatsız edici olabiliyor Venüs Aslan'a. Ama dediğim gibi bir ilişkiyi, sağlıklı bir ilişkiyi yürütmek için Venüs Aslan'ın ilişkinin kök salmakla alakalı olduğunu bilmesi çok önemli.
Yani bu dünyada bir şey bırakacaksın ama bu ilişkiyle, bu ilişkiden e, doğmuş bir çocuk, harika yetiştirilmiş bir çocuk. Ya çünkü çocuk yetiştirmek de harika bir çocuk yetiştirdiysen bu dünyada bir mirastır çocuğun. Ama onunla olabilir, ama ettiğin yardım olabilir çift olarak. Ee, ama büyük aile büyüklerine destek, yardım olabilir. Bunu göz ardı etme, göz ardı etmemeleri gerekiyor Venüs aslanların. Evet, ilişki için çok önemli ve bir ilişki, e, mutlu olacakları ilişki Venüs aslanların e, beğenmeleri, heyecan duymaları, eğlenmeleri ki çok eğlenceli insanlardır. Asla canı sıkılmaz bir Venüs aslanın yanında. Eğer modu yerindeyse gerçekten canı sıkılmaz. E, ama asıl mesele bunlar değil dediğim gibi. Biraz bu dünyada bir kök bırakma olayının e, ve bu kökü de dediğim gibi çocukla olabilir, çift olarak insanlara, hayvanlara ya da ihtiyacı olanlara yardım etmek olabilir. Ortak ve kutsal bir amaçla da birleştirmek bence çok önemli. Diğer taraftan Venüs Aslanlar e, hizmet olayında şey yapıyor. Nasıl söyleyeyim? Sevdikleri kişiye ya çok hizmet ediyor, hizmet ederken kendilerini kaybedecek kadar hizmet edebiliyor ya da tam tersi kendi gömleğini kendin ütüle, yemeğini yap, ya ben oturuyorum sen de yapsana gibi yaklaşım da sergileyebiliyorlar Venüs Aslanlar. Bunun da bence dengelenmesi gerekiyor bir Venüs Aslan için. Onun dışında şey de çok ilginç gelir bana Venüs Aslanlar'da. El alem ne dedi? Yani e, ilişkilerinde bu evlilik olabilir, sevgili olabilir, adına ne dersek diyelim ama sonuçta bir aşk olayı olduğu için, sevgi olayı olduğu için işin içinde e, toplumun ne dediğiyle alakalı da çok ilgi çek, şey, kafa yoruyor Venüs Aslanlar. Kafa yoruyor. Yani insanların ne dediğini ya çok önemsiyor, toplumun ne dediğini e, ya da tam tersi kulak tıkıyor. Burada da bir denge sağlanması gerekiyor bence Venüs Aslanlar'da. E, toparlamam gerekirse birkaç örnek de vermek istiyorum Venüs Aslan'la ilgili. E, yani Venüs Aslan kadını eğer birini seviyorsa, ya küs oldular diyelim, küs oldular, küs oldular ne güzel bir cümle kurdum, küstüler e, ya da arada bir soğukluk varsa e, ilk hamleyi yapmaktan çekinmez Venüs Aslan kadını. Erkeği de aynı şekilde. E, İlk hamleyi yapmaktan çekinmez, lafını sakınmaz, bir şey söylemek zorundaysa söyler. Ya bakar mısın canım sıkıldı, şu konuda canımı sıktın, e, konuşalım mı rahat rahat söyleyebilecek türde kadınlardır Venüs Aslan kadınları. Evet, tutkuludur ve gerçekten sevdiğimi çok severler. Venüs Aslan erkeği de e, kıskanç olmadıklarıyla bilinir. Kesinlikle yanlış. Kıskanırlar. Fakat Aslan kadınından e, farklı olarak eşlerini güzel görmekten hoşlanırlar. Yani bir düğüne gidecekse ya da bir dışarıda bir yere çıkılacaksa birlikte olduğu kadının şık giyinmesi hoşuna gider. Ama şu şekilde hoşuna gider. İnsanların bakması da çok rahatsız etmez. Ee, rahatsız ettiğini söyler, işte biz kıskanıyorum seni falan filan der ama içten içe de garip bir şekilde ego tatminini sağlar. Çünkü e, siz bakıyorsunuz yanımdaki kişiye ama o bana ait, benim diye düşündüğünden dolayı e, garip bir ego tatmini yaşar. Venüs Aslan örneği olarak şey çok meşhurdur Venüs Aslan kadınında örnek olarak Monica Lewinsky. Yanlış söylemediysem evet, Monica Lewinsky. Bu Bill Gates, Bill Gates dedim. Bill Gates beni andı. Ee, Bill Clinton. Bill Clinton'la adı çıkan, adı çıkan. A, kelime <laughs> seçimlerimde bugün maşallahım var yani. Hepsi birbirinden ilginç. Ee, içime koca karı kaçmış gibiyim. Neyse, Bill, Bill Clinton'la yasak aşk. Heh, yasak aşk oldu. Bu kelime daha hoş oldu. Yasak aşk yaşayan bir kadın olarak tanındı ve ünlendi. Saraya, Beyaz Saray'a girdi sanırım çalışmak için, sekreter miydi bir şeydi, bir görevi vardı. Ve Bill Clinton'la yasak aşkı çok konuşuldu. Üstüne yazılar, makaleler falan yazıldı. Monica Lewinsky zaten şeyiyle bilinen bir kadınmış. Bir erkekten hoşlanıyorsa ilk hamleyi atmaktan ve o erkeği bir şekilde elde etmekten geri durmayan ve elinden geleni yapan bir kadın olarak biliniyor. Yani bu bence Venüs Aslan'ın yanlış yönetilmesine verilebilecek en güzel örnek. Evet, gücün var, tamam. Sevgini de göstermekten korkmuyorsun. O da süper. Ama kime, neye ve ne kadar? Çünkü herkes doğru kişi değil ve herkese o güçle şey yapamazsın, benim olmalısın diyemezsin. Diğer örnek Sezen Aksu, Venüs Aslan'da. Sezen Aksu'nun da Venüs'ü Aslan'da ve Sezen Aksu da gerçekten çok seven, yoğun bir şekilde seven ve sevdiğini her yerde dile getiren, hatta ilişki sırasında ilişki sırasında yaşadığı krizleri sahnede anlatan, insanlara